En iyi arkadaşım dediği kız arkadaşıymış. Ya adam eski sevgilisini bana kankası olarak yutturacaktı ya.
Ee, Aydacığım, acaba bir oturup sakin sakin mi anlatsan?
Sakinleşemem. Selin'cim sakinleşemem, ben çıldırıyorum. Merveciğim senin de gündeminden çalıyorum, kusura bakma ama yani o Müge'yi düşündükçe ben...
Yok arkadaşım önemli değil yani, bir çözelim de şunu. Keşke sırada kalsaydık ya. Bu da iki tane çiçek dikerdi, rahatlardı belki.
Bir iki çiçek. Bir iki çiçek yetmez bana. Benim bütün bir ormanı dikmem lazım.
Oo, kız bir de dedikodu yok diyordum. Bizim olduğumuz yerde sular durulur mu hiç?
Ya arkadaşının kardeşiyle çıkmak nedir peki? Bir de çok matah bir şeymiş gibi anlatıyor bana hanımefendi.
Ama Aydacığım iyi de o zaman onların ikisi de üniversitede okuyorlardı yani.
Ha.
Ha? Yani aralarında iki üç yaş vardır.
İki üç yaş falan anlamam ben Selin'cim. Bir ben soruyorum. Ben böyle soruyorum. Niye arkadaşlarına tanışmıyoruz diye. Bana diyor ki bir de böyle havalı havalı cevap veriyor. Yok işte aramıza kimse girmesinmişmiş. Ee, yok önce birbirimizi tanıyalımmışmış. Al sana tanışma.
Aa, aa.
Ay ay çok özür dilerim. Çok sinirlerim bozuldu da birden oldu. <laughs>
Delirdi iyice bu.
Aa, Merve.
Merve. İyi misin? Kız kesme şeker falan yok mu başında kıtlatalım bir?
Merve, Azmiye kalk bir su ver be. Aa. Aa.
Al kız bunu kıtlat, iyi gelir. Ay meyve şekeri var içinde, fraktoz. Bu şirkette nazar var nazar, ben size söyleyeyim. Vallahi Demir Bey'in kızmayacağını bilsem kurşuncu getirip döktüreceğim ha.
Ay Azmiye bir kurşun döktürmemiz eksikti çünkü.
Ay aman sen de. E Demir Bey'le sen birbirinize girdiniz anca toparladık. İbo'yla Ayda desen kendilerini şaşırdı. E Merve ile Bora'nın durumu zaten ortada. Ferruh Bey de boşandı. Vallahi da nazar, billahi da nazar.
Ferruh Bey de boşandı derken yani demek istiyorsun ki Merve ile Bora da.
Ay Merve ya yok artık. Ya kim bilir ne sorunları vardı canım Ferruh Beylerin.
Evet, her sorunu olan da boşanmıyor ki.
Öf yeter Merve. Sen de her şeyi tersinden anlıyorsun canım. Ay Vedat Bey bunu Serhat'ı sakinleştirip uyutmaya nasıl başardı? Hiç anlamadım vallahi.
Ay ay tamam. Tamam ya ben bir dondurma söyleyeceğim. Bizim kan şekerimiz bir yerine gelsin.
Bana lavantalı söyler misin?
Ay söylerim.
Bora da hep lavantalı söylerdi çünkü.
Ama aa Merve. İçim şişti.
Ay vallahi bana da bunun altı geliyor artık.
Tamam.
Hadi lavantalı söyle.
Ne yersin? Çikolatalı hayatım.
Lavanta.
E hadi söyle artık ya.
Aa tamam be.
Geliyorum birazdan.
Ne yapıyorsun bakalım kaçak?
Ay Demir, çok garip şeyler oluyor. Biz Merve'ye destek olmak için geldik, Ayda çıldırdı.
Biliyorum. Biz de burada İbo'yu toparlamaya çalışıyoruz Vedat'la. Fena dağılmış çocuk.
Ay ne oluyor ya? Şaka herhalde.
Ya bir abilik yap deyip duruyordun. Bak başıma kaldı.
Hmm. Sen o İbo'nun bir güzel kulağını çek. Ayda ile eski sevgilisini aynı ortama sokmuş. Çok üzmüş benim arkadaşım ya.
Niye üzülmüş ki? Yani sonuçta eski sevgilisiymiş. Yani bitmiş gitmiş. Kapanmış mesele.
Aa, Demir, armatür mü bu? Böyle aç kapa aç kapa aç kapa. İbo değilse hiç düşünmemiş mi? Şimdi ben sevgilimle o kadını aynı masaya oturtuyorum. Acaba benim sevgilim ne hisseder diye.
Ne hissetmiş?
Şimdi şöyle anlatayım. Sevgilin karşındaki kadına sarılmış. Saçlarını okşamış. Onu daha önce öpmüş. Kim bilir kulağına neler fısıldamış. Yani düşün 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 kafayı yersin.
Sen bilmek istemez miydin?
Hmm.
Selin.
Yani her şeyi bilmek isterdim.
Anladım.
Ama aynı ortamda bulunmak istemem. Yani çok garip olur. Niye böyle bir gerilim olsun ki? Yani tamam insan belki zamanla alışır ama... Ay Demir bilmiyorum ya. İnsanın başına gelmeden de böyle ahkam kesmek doğru değil bence.
Hmm.
Ay aman neyse. Ben seni çok tuttum. Bekliyorlardır şimdi. Bak İbo'ya güzelce akıl verin. Böyle takkesini önüne koysun bir düşünsün.
Olur. Tamam.
Demir, sen bu gece benimle konuşmak istiyordun ama... Ben kaçta gelirim bilmiyorum.
Aa, sorun değil. Sonra konuşuruz.
Özledim seni.
Ben de seni çok özledim. Hatta hemen şuradan kaçasım var ama...
Ay yok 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 yok. Yok. İbo'nun sana ihtiyacı var. Siz Vedat'la İbo'yu toparlayın. Ben de buradaki kızları sakinleştiririm.
Olur. Evimizde görüşürüz.
<laughs> Evimizde görüşürüz.
O zaman karar verildi mi? Verildi. Erkeklerin bizim hayatımızı etkilemesine izin verecek miyiz?
Hayır, kesinlikle.
Asla.
Güzel. Aferin kızlarım.
Biz onlar olmadan da gayet kendine yetebilen, başarılı ve hayattan keyif almayı bilen insanlarız.
Onlar olmazsa hayatımız kararırmış gibi davranmak falan yok.
Bundan sonra aramıza biraz mesafe koyalım. Öyle her dakika yanlarında durmayalım. Birazcık özlesinler bakalım bizi.
Evet, mesafe şart. Yoksa etraflarında pervane olduğumuzu zannediyorlar.
İşte böyle. Hadi bakayım elleri göreyim. Sözümüz söz mü?
Aferin size kızlarım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.